Galatasaray'ın Süper Lig'in 36. haftasında deplasmanda Ankaragücü'nü 4-1 mağlup ederek bitime 2 hafta kala şampiyonluğu ilan etmesinin ardından Karabük'te taraftarlar şampiyonluğun coşkusunu doyasıya yaşadı. 15 metreden düşen genci itfaiye böyle kurtardı. Karabük'te yaklaşık 15 metre yükseklikten dengesini kaybedip beton zemin üzerine düşen yaralanan genci itfaiye ekipleri böyle kurtardı. Karabük İdman Yurdu'nda transferler başladı. Karabük'ü Türkiye Futbol Federasyonu 3. Lig'inde temsil edecek olan Karabük İdman Yurdu'nda transfer çalışmaları başladı. Karabük'ü futbolda profesyonel liglerde temsil edecek Karabük İdman Yurdu Kulüp Başkanı Adem Aydın, yeni sezon için önceki zamanlardan daha da çok desteğe ihtiyacı olduğunu söyledi. Karabük'te 2 yaşındaki bebek 12. kattaki evinin penceresinden düşerek yaşamını kaybetti. Şehir dokusuyla kültür turizmine kucak açan Safranbolu, turizm sezonu başlarken yollarının şantiye alanı haline geldiği belirtildi. Esnaflar uzun zamandır her yıl turistler gelmeye başladığında yollarda çalışmaların arttığını, dükkanlarının toz içinde kaldığını ve bu dertlerinin yıllardır devam ettiğini bildirdi.